Mevcut milletvekillerinden bahsettim mi? Yani ben öyle olmayacağım. Ben pasif olmayacağım. Meclis kürsüsünü kullanacağım. Kamuoyunda tanınacağım. Bolu'nun sorunlarını çözmek için tırnaklarımı geçireceğim. Ve Bolu'nun gündemini, Bolu'nun dertlerini ülke gündemine, meclis gündemine getireceğim. Şimdikilerden farklı olacağım dediğimde hiçbiri yok şimdikiler de iyi yapıyor demiyorlar. O meclis kürsüsünü ben çok etkili kullanacağıma, soru önergeleri vereceğimi, kanun teklifleri vereceğimi, Bolu'nun sorunlarını meclis kürsüsünde dile getireceğimi İnanıyorum. Bir de şunu söyleyeyim Faruk. Şimdi şimdi mevcut kadrolar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetici kadroları, M Y K'sı, genel başkan yardımcıları, grup başkan vekilleri, iktidar değiştiğinde bunlar çok önemli pozisyonlarda olacaklar. Evet. Kimisi bakan olacak, kimisi üst düzey bürokrat olacak. Şimdi benim C H P yönetimi üst kademeleriyle, yani övünmek gibi olmasın, aram çok iyidir. Hepsini tanırım, hepsine ulaşabilirim. Benim tanıdığım, şahsen tanıdığım, abi diye hitap ettiğim, odasına pat diye girebildiğim insanların bir kısmı bakan olacak. Yani Bolu'nun derdinin çözümünde bir yere bir yatırım gelmesi lazım. Teşvik alamıyoruz. Turizm teşviği alma meselesi olsun. Ben bunları çok rahatlıkla en etkili insanlara ulaşarak bunu çözebileceğime inanıyorum. Sayın Kılıçdaroğlu seçildiğinde sihirli değnekle bir anda her şey düzelmeyecek. Bunu söyleyeyim. Sihirli değnek yok elimizde. Ama ne yapacağız? Ki memleketin bir havası değişecek. Hani böyle havasız kalmış bir odanın camlarını açarsınız, böyle temiz, böyle püfür püfür bir hava eser ya, bir oh dersiniz. Yani bir vatandaş bir oh diyecek, onu söyleyeyim. AK Partilisi de M H P'lisi de oh diyecek. Liyakatli kadrolar başa gelecek. Mesela et fiyatları alıp başını gittiğinde vatandaşa e canım siz de koyun eti yiyin, kokuyor diye koyun eti yemiyorsunuz, dana etinden vazgeçin diyen bir ekonomi bakanı olmayacak. Ekonominin başına ekonomiden anlayan biri geçecek. Ya da sporcuyken başarılarıyla göğsümüzü kabartan eski bir milli güreşçimiz bir kamu bankasının yönetim kuruluna girmeyecek. Yani hayvanat bahçesi müdürü TÜBİTAK'ın başında olmayacak. Hiç hak etmeyen insanlar önemli üniversitelerde rektörlük pozisyonunda olmayacak. Dolayısıyla bir liyakat gelecek. İşin ehli kadrolar başa geçecek. Bu bir. Ya bu zaten başlı başına çok önemli bir değişim. İkincisi, memleketteki bu tatsız hava, atmosfer, yani bu ayrıştırılmış hava. Hı hı. Şimdi neticede bu topluma, Türkiye'yi kutuplaşmış toplum diyorlar. Ben kutuplaşmış yerine kutuplaştırılmış demeyi tercih ediyorum. Çünkü ne yazık ki bu iktidar eliyle yürütülen bir şey. Yani ben Bolu'daki AK Partili arkadaşımı, komşumu, dostumu, esnafımı tenzih ediyorum. Hatta AK Parti'nin Bolu'daki üyelerini falan da tenzih ediyorum ama tepeden, Ankara'dan iktidar eliyle kutuplaştırılmış, ayrıştırılmış bir toplum. En ufak bir muhaliflik teröristlikle suçlanıyor. Bir şeye itiraz ediyorsunuz, vatan haini oluyorsunuz. Hani neredeyse artık halkın yüzde altmışına hain deme noktasına gelenler var. Bu hava değişecek. Bir anda kesilecek. Herkes aslında eşit olduğunu, eşit vatandaş olduğunu, kardeş olduğunu, herkesin eşit hakka sahip olduğunu, bu ülkenin nimetleri, bu ülkenin zenginlikleri üzerinde C H P'lisiyle, AK Partilisiyle, İYİ Partili, M H P'lisiyle herkesin eşit, ortak olduğu bir anda hatırlayacağız. Kardeşleşme ortamı olacak, birlik bütünlük havası olacak.